Değerli belediye başkanımız Mustafa abimize şükranlarımı sunuyorum. Çok zor bir dönemde Yalova Belediyesi Başkanlığı gibi önemli bir görevi devraldı ve hakikaten çok zor şartlarda el ele omuz omuza mücadele ederek Yalova'mıza önemli hizmetler kazandırmak noktasında büyük mücadele etti.
Tabii bir seçim oldu. Kazanan taraf Mehmet Gürel ve ekibi. Ben de tebrik ediyorum. Oy veren bütün hemşerilerimize, vermeyen hemşerilerimize de teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz bir yerel seçim yaşadık. Vatandaşlarımızın sandığa dahilleriyle güzel bir seçim ortamı geçti. AK Parti olarak yoğun bir şekilde sahadaydık. Tüm beldelere ve ilçelere giderek vekillerimizle çalışmalarımıza, adaylarımızla çalışmalarımıza katıldık. Sonuçta her olanda bir hayır vardır. Kendi içimizde de öz eleştirimizi mutlaka yapacağız. Ben öncelikle Yalova'daki tüm seçmenlere çok teşekkür ediyorum. Sakin ve demokratik bir seçim yaşandı. Kötü bir hadise yaşanmadı. Tüm siyasi partilerin teşkilatlarına ve il başkanları da bu sağduyularından dolayı teşekkür ediyorum. Milletin hayrına ve vatandaşın yararına olan her çalışmalarında desteklerimizi sunacağız. Burada tekrar Yalova'da siyasi parti gözetmeksizin sandığa giden tüm seçmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle burada yoğun teşkilat üyelerimiz var. Her birine şükranlarımı sunuyorum. Haklarını helal etsinler. Özellikle Ramazan ayının yorgunluğuna, koşturmasına rağmen çok yaygın bir şekilde Yalova'nın her noktasında nereye gittiysek teşkilatımız büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürdü. Eşinden, işinden vaktini aldı, bu davaya hasretti. Hepsi var olsun. Siz basın mensupları kardeşlerimiz için de çok yoğun bir dönem geçti. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sesimizi, sözümüzü Yalova kamuoyuna ulaştırmada her noktada bizimle birlikte oldunuz. Ben sözlerimin hemen başında değerli belediye başkanımız Mustafa abimize şükranlarımı sunuyorum. Çok zor bir dönemde Yalova Belediyesi Başkanlığı gibi önemli bir görevi devraldı ve hakikaten çok zor şartlarda el ele omuz omuza mücadele ederek Yalova'mıza önemli hizmetler kazandırmak noktasında büyük mücadele etti. Sadece Yalova Belediyesi'nin hizmetleri değil, burada yapılan kamu yatırımlarının organizasyonu, yeni projelerin hazırlanmasında da önemli projelere liderlik etti.
Yani aslında hiç beklemediğimiz orada partimizin emrindeyiz. Bizim Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, teşkilatlarımız neyi uygun görürse bizim tarafımız net. Partimizin emrinde, Cumhurbaşkanımızın emrinde şehrimize hizmet etmek için her zaman biz tarafımız belli olarak Cumhur İttifakı ve AK Parti tarafında yerimiz, safımız bellidir. Tabii bir seçim oldu. Kazanan taraf Mehmet Gürel ve ekibi. Ben de tebrik ediyorum. Oy veren bütün hemşerilerimize, vermeyen hemşerilerimize de teşekkür ediyorum. Tabii şimdi artık bu saatten sonra hizmet zamanı, belediyecilik doğumdan ölüme şehre hizmet demek, gönül belediyeciliği ve hizmet belediyeciliğini yapmak gerek. Verdiğimiz vaatleri tutmak gerek ki toplumda karşılığı olan bir belediye başkanı olsun. Meclis çoğunluğunu da aldıklarına göre hiçbir bahane üretmeden bu saatten sonra verilen projelerin takipçisi olalım. 7 yaşına kadar annesi olan çocuklara ücretsiz ulaşım, hastaneye ücretsiz ulaşım, 40 liraya yemek yemek şehrimize nasip olsun. Otoparkı yer altına almak, 5000 konut yapmak şehrimize nasip olsun inşallah diyorum. Ben teşekkür ediyorum tekrardan katılımlarınızdan dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum.